Açın camileri, açın Kur'an kurslarını, hafızlık yapsınlar ama Arapça okumasınlar diyorlar. Türkiye'nin kaçta kaç şimdi Arapça okuyor? Bak şu anda hiçbir engel yok. Arapça okusa çünkü adam ayet-i kerime manası öyledir. Şimdi kahrolsun şeriat diye bağırdığı zaman da şimdi Arapça okuyan bir talebe hafızı bitirdikten sonra Arapçada şeriatın ne demek olduğunu Kur'an-ı Kerim'de öğrense şimdi kahrolsun der mi çocuk? Demez. Niye? Çünkü manasını biliyor. Estağfirullah. Ve cealnâke alâ şeriatin fettebi'hâ minel emr. Habibim biz seni İslam, Kur'an şeriat üzere tabi kıldık. Ona uy diyor Cenab-ı Hak. Ona tabi ol buyuruyor. Şimdi bunun manası öğrenen çocuk niye kahrolsun diye bağırır? Kahrolsun Kur'an demek, kahrolsun Allah demek, kahrolsun din demek, kahrolsun peygamber demek, kahrolsun şeriat nedir? Şeriatı kim mi gönderdi bize? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu göndermedi mi? Şeriatı bize kim anlattı, kim sevdirdi, kim yaşadı bunu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şeriat hükümler nerede? Kur'an-ı Kerim'de. Kahrolsun Kur'an diyorlar işte.